Evet, ben Mikail Karaca. Bugün konumuz inşaatın maliyetini hesaplarken ufak maliyetler de önemli mi? Elbette önemli. Yani inşaat maliyetini hesaplarken tamam hafriyat, beton, demir, tesisatlar, elektrik tesisatı, alçı, sıva, duvar, boya bunlar ana para tutan kalemler. Ama aylık ödenen elektrik, su maliyeti, varsa ödenecek emlak vergisi maliyetleri, belediye ödenecek teminat mektubunun bankada oluşacak olan maliyeti, temelde yapacağımız topraklama şeridinin kaç metre olduğunu, topraklama şeridinin maliyeti, topraklama çubuğunun maliyeti, ya kamera sistemi var mı, diyafon, normal diyafon mu, görüntülü diyafon mu, bunların maliyeti, tavanda alçıpan yapılacak mı, yapılacaksa bu alçıpan nasıl yapılacak, havuz tavan mı yapılacak, ışık bandı mı yapılacak, normal düz alçıpan mı yapılacak, salonda mı yapılacak, odalarda mı yapılacak, holde yapılacak mı, karapan var mı gibi ufak ufak maliyetler birleştiği zaman inşaatın genelinde %15, %20'ye yakın maliyet oluşturuyor. Biz bunları çok detaylı bir şekilde hesaplıyoruz ki hata payını minimize etmeye çalışıyoruz. Bizim açımızdan inşaat maliyeti hesaplarken ufak maliyet kalemlerinin de önemi çok büyük.